Heyri!
Enişte.
Hey!
Enişte.
Heyri!
Enişte.
Heyri!
Ne oluyor lan? Ne oldu? Ev mi yandı? Kırgız mı girdi? Ne oldu?
Yok öyle bir şey değil.
Şimdi enişte acı kredi kartını ver de gidip öteberi alacak.
He.
Bir de bayram üstü ya kendime bayramlık alacağım ne var?
Ben de alacağım ha. Doğum günüm be de bugün benim.
Aa bayram geliyor, ben de alayım acı bir şeyler.
Şimdi avrat ben bir şey merak ettim. Hele sen benim avradımsın baş tacı. Ben buna niye bayramlık alayım? Buna niye doğum günü hediyesi alayım? Benim günahım ne ben bunlara hediye alayım yani niye?
Baldızın değil mi enişte, ne var acı bir tane hediyeden ne olur?
Ya siz benim başıma bela mı oldunuz ya? Bir aydan beri geldiniz gitmeye git.
Ya ne oldu? Bir yatırmadınız beni.
Buna gel la burada. Bacanak senin benim yatağımda ne işin var? Buna benim pijamamın senden ne işi var? La yoksa... Ha. Ha. Ha, ben iki ayağımdamış. Beni korkuttun. Sonra dedim lan benim pijamam senden ne geldi? Ben kredi kartı veremem kusura bakma.
Enişte şimdi bak öyle olmaz. Misafire yok denir mi?
Ben derim he oğlum. Siz misafir misiniz? Ev sahibi kimi çöktü öz evime gitmeyiniz ya. Kart mart veremem he oğlum kusura bakma.
E biz aldık ki.
He sana söyleyek diye geldik. Biz zaten aldık kartı.
Şifresini vermem. <laughs> Şifresini vermem.
Temassıza öderik.
Gerek kızlar.
<laughs>
Benim ne şansım kaderim var arkadaş ya. Usandım vallahi bu avradın elinden usandım ya. Kendi avradım yetmiyor kimi bir de baldızlar geldi başıma bela oldu. Bıktırdılar beni. Vallahi hayatımdan bıktım bacanak. Kurban oldum Allah canımı ala da beni kurtara ya. Dayanamayayım artık ben ya.
Oy oy kıyamam sana. Oy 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 oy. Üzülme sen, ağlama.
La buraya git. Sen ne işisin? Bok oğlu bok.
Kız! Ben ne unuttum hele? İki çift ayakkabı alacaktım. Bir evlilik, biri dışarılık. Tekini unutmuşum.
Aba görün mü sen? Ben de ev tehli alıcıydım, onu unuttum.
Anam sen ev terliğin ne diyeceksin? Gittik gitmeye bari bir şarpı alaydın bayram üstü başına.
Aba görün mü ben onu da unuttum.
Şimdi o bu derdi biz bir aydır sizde kaldık ya ayret olmuyor değil mi?
Aman bacım sizin eviniz bizim evimiz mi var?
Ben de öyle düşündüm ha. Kurban da kurban bayramı da bir ederek.
Aman elzem olur enişte hepimizi alırsın hemen damda hep beraber keserik.
He hep beraber kelleye götürelim ne olucu ki?
He olur oğlum. Benim sürüm var ya. Hepinize birer tane Antep helli alayım vereyim ben.
Esas da danaya mı girek ne de genişte hep beraber.
Antep'in adamı danaya girmez. Antep'in adamı Antep helliyi keser. Gidin evinizde kesin. Aa, kurbana kadar burada mı kalacaksınız?
Ne de ki evin içinde bir ses oluyor işte.
He.
Aa, bizim sesimiz var evin içinde usta. Siz gidin evinizde yapın sesinizi. Bayramı evinde geçirirsin. Atalarımız ne demiş? Bayramda evinde geçeceksin demiş. Yoksa günah. Ye günah.
Yok bacım yok, enişte şaka edi şimdi siz kalın.
He, bilmez miyim eniştemi?
Enişte sizin ev bizim ev mi var?
Var. Var baldız. Sizin evde var, benim evde var. Yani sizin bir eviniz var, senin bir herifin var. Senin de bir evin var, bir herifin var. Biz de karı kocayık. Bu bacınız benim avradım. Biz bundan evliyik yani bizim bir evimiz var.
Ne güzel işte bacı kardeş aynı evin içinde oturuyor küçük.
Bize he.
Ya niye? Allah Allah, ya Rabbi ya Resulallah. Millet evine iç güvesi alır. Ben evime iç baldız aldım. Daha bunu ilk defa duyayım yani.
Enişte yeğen güceniği ama hadi yüzümüz burada.
He. Gururumuz var bizim de.
Sizin gururunuz mu var?
He.
Allah Allah. Ben hiç görmedim. Hiç şahit olmadım yani ben o gurura. Hayret. Vallahi hayret yani.
Neyse neyse gerilmeye. Hele hele dur bir selfie çekek de. Alışveriş torbalarda çıksın. Peynir. Hele sene diyeceğim. O değil de bizim küçük bacı yok mu Dilara Almancı? O gün bu alışveriş torbalarından selfie çekip atmıştı story'e.
Görmemişsin onu da bir başka oluyor.
He, biz de çektik ya, ben de altında kıskansın.
He kız.
Yanım.
Görgüsüzlük sizin ailede genetikmiş orada o zaman. Yok ben o küçük bacızı severim. Ey Allah var. Allah var kanı şirin onun.
Kız anam şura gelse var ya asla ve kalpten 2 dakika durmam, yüzümü dolar giderim.
Sen mi ben mi? Valla ben de onun bulunduğu ortama adımımı dahi atmam.
Şimdi o kazanın dibi ya. Oh my god.
İnsan bir 3 tane bacım var burada. Arayayım, sorayım, hal hatır sorayım. Hiç mi demez kız, hiç mi demez?
Şimdi o gelirse siz gider misiniz yani?
Vallahi durmam.
Ben de durmam enişte.
Yok. Ne evimi alırım ne dururum yanında.
Ben şu bizim Mehmet'e bir telefon edeyim de geleyim.
He.
Alo. Baldız. Ben Hayri Hayri. Enişten. Büyük enişten. Bacıngil bizde de. Hepsi bizdeler. Şimdi bunlar seni yeni özlemişler. Deyirler ki bacımız nerede? Biz bunu yeni özledik. Keşke gelsen teme. Uçakla da gelen teme. He zaten bayrama da burada girersin. Yuvalama yersin. Gel yeni özlemişler seni bacıngil. Tamam. He sürpriz edek kendilerine. Yer Allah'a emanet ol. Sizin ağzınıza sıçtım ben durum.
Bacım.
Hello.
Neredeyse özledim seni.
Enişte taksiye parayı sen ödeyebilir misin? Benim yanımda Türk parası yok da. Bir de bavullarım var aşağıda 6-7 tane. Çok değil.
6-7 tane.
Kız anam vallahi öpmeye doymadım kız, nasıl güzel ettin de geldin kız.
Oh, maşallah.
Bunu yeğen özledik valla Dilara seni. Her gün senin annen.
Her gün, her gün vallahi.
He.
Esas da bir sefer niyetlendik de gelmeye işte kısmet olmadı.
He.
Ben de işte sizi özledim. Bir de uçağa bir sürpriz yapayım dedim.
Ne güzel yapmışsın, ne güzel yapmışsın.
Bir aydır burada kaldık ama sen de geldin, hep birlikte kalırız şimdi.
Kız kurbana kadar da buradayız.
Ya gerçekten mi? Benim iznim de Kurban Bayramı'na kadar.
Bacı sarılması.
Bacı sarılması.
Baldız maşallah Almanya'da bir şey koymamış getirmişsin.
Yarısını orada bıraktım.
İyi ki de orada bırakmışım. Ben şu kalanları da alayım da geleyim aşağıdan. Hoş geldin küçük baldız.
Hoş buldum.
Benim herif de böyle işte hiç dizimin dibinden ayrılmaz. Her yeri kalk da bir çay koy.
Çay mı koyayım? 4 tane avrat var evin içinde, çayı ben mi koyayım?
Enişte bacımız gelmiş, biz mi koyak? Ayıp.
Enişte ben bir tane Nescafe alabilir miyim? Sade.
Siz anlatın. Ya ne dedik işte yuvalama, bayram telaşı.
Yok bir şey olmaz.
Bakma, bakma.
Eline sağlık enişte vallahi.
Kahve senin.
Teşekkür ederiz.
Daha ne var ne yok?
Eşimle boşandığımız için bir değişiklik olsun diye geldim aslında.
İyi.
Siz de Kurban Bayramı'nda kalın deyince ben de kalırım burada.
Allah'ım yeğen mutluyuk hep birlikte geniş şeklinde geçinip gidiyor.
Hanımı geldiğinde siz gideceydiniz. Siz öyle demediniz mi? O gelirse biz giderik demediniz mi?
Bunca senedir görmeyip yeğen özledik. Kalkıp da gider mi? Geç.
Vallahi sizin ne önünüzden gidirik, ne arkanızdan gidirik, bilmiyorum hanıma.
Hele sen çok konuşma da makinede çamaşırlar vardı, onları ser.
He enişte atmışken benim de şu kırmızı bavuldakiler kirli, onları da atsan az. Bir de ipekle yıka. Yumuşak yumuşak.
Esas da eniştem heyecanlandı mı ne etti?
Aramızı bozmaya çalışıyor.
Hışım çıktı arkadaş ya. Sabahtan beri Simon'un iti kimi koşturuyorsunuz beni ya. Gidin evinize. Evinize gidin, ben rahat edemeyeyim evimde, rahat edemeyeyim ben. Herkes evine gitsin ya. Bu işin ayıpçılığı yok.
Sen kimi kimin evinden kovun Hayri Efendi? Yürü hele. Hele yürü. Yürü. Kredi kartından paralar kendinde, tamam. Hayri gel. Gel kurban oldum. Biz sana şaka ettik, tamam. Yok. Yok, yürü sen içeri geç. Yürü.